Evet arkadaşlar. Bugün yapı kapışması yapıyoruz. Merhaba Ece. Evet arkadaşlar, bugün Ece ile yapı kapışması yapıyoruz. Ama onu trollüyorum. Bakın elimde ne var. Hipnoz makinesi. Ece'yi bugün onunla trolleyeceğim. Evet arkadaşlar. Evet, böyle bir şey yapacağım. Şimdi Ece geliyorum.
Tamam.
Oğlum bu tip ne? Allah! Aşağı düşüyordum. <laughs>
Hayır, hayır.
Ölüyor.
Allah, arkadaşlar bu sizin için.
<laughs> Eşyaları yandı. <laughs> Eşyaları. <laughs> Allah arkadaşlar. Ekran gitti geldi. Niye yanmıyor lan? Aa! Aa! Nereye gitti lan o? Aa, uçuyor. Allah kahretmesin.
<laughs>
Neyse videomuza geç. Ne oldu lan buraya?
Ondan önce arkadaşlar için çok güzel bir şey buldum.
<laughs> Buraları kırıyoruz.
Bakın şimdi.
Kıralım oğlum, bu kiminden? Evet Ece, ne diyordun?
Size bir şey göstermek istiyorum.
Ne göstereceksin? Önce bir karakterini değiştirsen. Arkadaşlar bu arada dostluk.
Şimdi arkadaşlar için 37 TL'ye bir tane şey aldım. Kanat aldım.
Hani?
Bir saniye göstereceğim.
Hemen şuraya.
Ve aynı arkadaşlara benziyor.
Oğlum bu ne? Belinden çıkan şey ne lan? Arkadaşlar.
Bak arkadaşlar gibi.
O pelerin, Allah'ım ya. O pelerin bizde de var kardeşim.
Ben dur dur o.
Bakın, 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 bakın.
Nasıl lan?
Bakın, bakın.
Melek kanatları var bende ama.
Ne?
Melek kanatları var.
Hani?
Neyse hadi video başlayalım.
Evet arkadaşlar şimdi.
Konunu söyle.
Ben nereden bileyim oğlum o makineye?
Ben makineden söyleyeyim. Basıyorum. Lan. Hadi. Ne çıktı?
Ne geldi?
Villa.
Allah be. Neyse. Yapacağız artık.
Şu kamerayı bir silelim. Geldik. Şimdi arkadaşlar yapsın falan, ben de şunu şöyle. Bakın. Dur lan, ben niye bunu kullanamıyorum? Aa bakın. Hı.
Ben noob'dum değil mi?
Evet sen noob'sun. Ben de proyum. Allah kahretsin. Bak acaba ineğe hasar veriyor mu lan? İnek sarhoş. İnek ölüyor. Oğlum inek sarhoş oldu. İnek. Oo. İnekçik. Bunu yapmak zorundayım. Neyse hadi. Son bir vuruş. Son bir. Son bir vuruş. Ana. Son bir vuruşta da gitti. Neyse sen... Ece başladın mı? Arkadaşlar ben de başladım. Bilmem. Şimdi öncelikle başladım kuvarsdan. Şöyle. Benim eski videolarımı hatırlayanlar var mı? Çok kötüydü ya. <laughs> Arkadaşlar bu arada kamera çok kötü olabilir. Sıkıntı etmeyin. <laughs> Arkadaşlar sonra duvarlar kalkacak. Sırayla gezilecek. Şimdi Ece'ye arkadaşlar bir yere inmesini bekleyeyim. Sonra hemen Allah hemen şu iksiri içelim.
Ne kopyacı? Lan orada sanki Alparslan vardı. Ha!
Şimdi ben ne diyorsam onu yapacaksın. Şöyle biraz. Ben ne dersem onu yapacaksın. Şimdi buradaki her tarafı bu çakmaklarla patlatacağım.
Tamam. Heh.
O, şöyle. Sen de buraları TNT'lerle döşeyelim. Heh.
Tamam.
Heh. Evet. Oha oha benim yere de gitti.
Nereden taşıyayım?
He he.
Tamam.
Sonra da buraları patlat.
Tamam.
Oğlum Ece bunu görürse beni döver lan.
Gel bak buraların hepsini TNT.
Tamam tamam.
Şöyle.
Yapıyorum.
Lan oraları değil. <laughs>
Ne?
Oraları değil. Oraları değil.
Abla.
Kır buraları. Kır.
Aa, ne olmuş lan buraya? Lan! Ne olmuş lan buraya? Benim tipim neden böyle?
Biraz daha iknaz. Allah bismillah.
Buradaki kim lan?
Şimdi gel. Sen buranın hepsi, buradaki her tarafı, buradaki her Allah. Buradaki her tarafı kır. Buradaki TNT'leri kır çabuk.
Tamam.
Ben yenileyim şunun için de şimdi şey olmasın başımıza baş. Aha. Tamam. Ben şöyle yenile yenile yenile. Olmasın. Bunu ne kadar uçurtuyorum şurada. Şşt. Allah ne oluyor lan? Şimdi kendi yerine git. Oğlum. <laughs> Adam hiper şarj açtı. Ben de gideyim onun yerini patlatayım. Oğlum, ne yapacağım ben? Şimdi kendi yerine git.
Ne olmuş lan buraya? Ablası sen yaptın.
Yo benim yerim de böyle. Allah kahretmesin.
Nasıl lan?
Bak TNT'lerle döşenmiş.
Oğlum burada yok lan. Yeter lan.
Benimkin tam patlatacakken şey olmuş.
Tamam şuraya. Ben yapım buraya yapacağım.
Nereye? Öyle bir şey yapamazsın.
Yaparım ya.
Kırdık oğlum, ne yaptı la buraları? Şöyle. Oğlum benim yerime de sıçramış hep ya. Arkadaşlar Şöyle arkadaşlar.
Anne. Anne. Anti, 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 anti,
Her
anti, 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 anti. Eskici geldi.
Arkadaşlar şöyle biz kaplayalım ya.
Geldi.
Eskici eskici. Buradan eskicilere selam olsun. Eskici. Adam kendi yerini patlatıyor. Çi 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 çi.
Benden daha istiyorsun. Zengin olmak mı istiyorsun?
Evet. Oha! Oha! Dur dur dur. Yapma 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 yapma. Git kendi yerini patlat. O tarafı patlat. O tarafı bak.
Ha, o tarafı patlat. Tamam anladım.
Allah'ım ya. Uf, ya sabır ya selam. Allah'ım sen
3, 4. Tamam bura.
Oğlum! <laughs> Lan!
Değil mi?
Bura değil bak şu taraf.
O zaman zaten adı tamam bu yaşı.
Gel bak şu duvarın arkası. Duvarın arkası. <laughs>
He, duynak. <laughs> Ben de şapşalım ya. Ben niye gerizekalıyım ya?
Sen çünkü gerizekalı. Tövbe tövbe.
Evet ben gerizekalıyım. Yani buraya değil mi?
Ne? Hayır.
Yani buraya ateşledim. Aferin baba.
Ece kendine döndür. Ben bunu şey yapayım şöyle.
Patlat patlat patlat. Video boşa gitti arkadaşlar, evet. Ece'nin kendine dönmesini bekliyorum. Patlasın, her taraf patlasın. Heh. Evet arkadaşlar, her tarafı patlatıyoruz ve video bitiyor.
Aa, ne oldu lan bana?
Ece, ben seni trolledim. Seni hipnoz makinasıyla hipnozladım. Anladın mı?
Anladım.
Video bitti. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz.
Dur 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 dur. Video bitirme. Video bitirme. Dur.
Niye?
Tamam mı? Bir saniye aşağı insene be.
Oha, burada patlamış.
Bak aşağı duyuyorsun değil mi burada?
Evet.
Hadi bay bay. <laughs>
Buralar da boşa gitti.
Arkadaşlar yani Alparslan beni bir daha trolleyecek. O yüzden bu videomuza kadar olsun. Like atmayı unutmayın. Ben görüşmek üzere.
La
Hoşçakalın. Arkadaşlar.
ve arkadaşlar ve bitirişimizi ilk defa güzel bir bitiriş yapacağım. Hazır. Aa! Hazır mısınız? Allah belanı.
<laughs>
Ve Alparslan Fantastoto.
Neredesin lan? Ne oluyor lan?
Evet.
Hacı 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 Pekmez.
Alparslan Patatataso. Görüşürüz.